Heh. Arkadaşlar merhaba. Çekemedim öbürünü. Kedimle bir gün. Uy, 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 uh, uh. Aman. Dur, dikkatli ol. Şimdi ağaca şey yaptı. Ağacı törpülüyor. Tırnaklarını törpülüyor ağaçta. Bir de yeni bir bilgi öğrendim. Bu şu anda soğuk hissediyor. <laughs> Toprakta kendini soğuk soğuk hissediyormuş kediler. Hava da çok sıcak Bodrum'da. Karan Among Us YouTuber kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir gün birazcık zor olacak ama atlamasını da bilmiyorum. Bir beş dakika çekerim ama yani. O da bizden. Hiç de rahatsız edesim yok ama mecburum. Gel gel kameraya bak. Kameraya bak, oraya bakma, kameraya bak. Kameraya bak. <laughs> Mırlama sesleri duyuluyor mu? Arkadaşlar görüyorsunuz. Of ulan. Ah. Ah. Diken battı. Oynatayım derken diken battı. Kanıyor. Arkadaşlar burada kapatmak zorunda kalacağım. Son göstereyim. Yaralı çünkü. Evet, hepinize görüşürüz. Bay bay. Among Us YouTuber kanalında takip etmeyi unutmayın.